Merhabalar, ben Rıza Taşkınlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bak Postacı şarkısını çalmayı öğreneceğiz. Çok basit çalacaksınız siz de. Hemen başlayalım. Evet, şarkı çok basit. Girişteki izlediğiniz videoda ben bu şarkıyı eşlikli olarak çaldım. Eşlikli olarak çalmakta zorlanırsanız bunu gösterdikten sonra normal çalmayı da göstereceğim. Videonun ilerisinde o kısmında bulabilirsiniz. Nasıl başlıyoruz? 1 ve 5 aynı anda vurarak başlıyoruz. Şöyle. Notayı takip ederken, sol taraftaki notayı takip ederken şuna dikkat edin. Alt alta yazılan notalar aynı anda vurulacak olan notalar demek. Bazı diğer videolarda olduğu gibi aynı anda vurulacak notaları ben parantez içinde yazmıyorum. Bana göre bu şekilde bir görüntü kirliliği oluşturuyor. Bu şekilde okumak ve görmek daha net, daha kolay olduğu için ben bu şekilde yazmayı tercih ediyorum. Bunlara dikkat edin. Alt alta yazılan notalar aynı anda vurulan notalar demek. Tekrar alıyorum baştan. 1 5. Devam. 1 2. Evet. 5 4 5 6 5 4 3 2 4 3 2 1. Tekrar çalıyorum. 5 4 5 6 5 4 3 2 4 5 2 4 3 2 1. Tekrar çalıyorum.
2, 4, 3, 2, 1 ve 3. Burada ne yaptık? Şöyle yapmak yerine, onun yerine en sonunda ne yaptım? 1, 3, 5 vurdum ve burada da 1 aynı anda vurdum. Şöyle yani. Bu şekilde yaparak da sese biraz rezonans verdim. Siz bunu şarkının istediğiniz herhangi bir yerine yapabilirsiniz. Bu titreşimi verebilirsiniz. Yani bunu buradan da yapabilirsiniz. Şu delikleri açıp kapatarak da yapabilirsiniz. Şarkının istediğiniz her yerinde bu rezonansı verebilirsiniz. Bu şekilde çalmak zor oluyor, ben bu şekilde çalmak istemiyorum diyorsanız bunun çok basit bir yolu var. Solda gördüğünüz notalarda alttaki olanları çalmayın. Yani altta gördüğünüz notaları çalmayıp sadece üsttekileri çalarsanız eşliksiz çalmış olursunuz. Bir onu da göstereyim hemen. Nasıl başlayacağız ona? Eşliksiz olanı da bu şekilde çalabilirsiniz. Bu video için bu yeterli sanırım. Bu şarkıyla ilgili sorularınızı, eşlikle ilgili sorularınızı, kalimba ile ilgili, notalarla ilgili çeşitli ne geliyorsa aklınıza her türlü sorunuzu aşağı yorum kısmına yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Her yoruma tek tek uzun uzadıya cevap veriyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram adresimde de oradan da bana sorular sorabilirsiniz. YouTube kanalımdan gelen kardeşlerime, arkadaşlarıma da orada bana sordukları sorulara da yine çok detaylı cevap veriyorum. Videoyu da beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Kenardaki zil butonunu açmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Başka bir şarkıda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.